Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar lütfen yirmi abone olayım çünkü yüzümü göstermek istiyorum. Ee, şimdi benim geçen videom e, Google'un oyunları denemiştik. Bir de bunu se- çok sevmiştik. Ee, bu oyunu devam ediyoruz bugün. Hepsi yani bu Aa, bu şey hepsi bu oyunda olacak. Bu bölüm hepsi bu oyunda olacak. Aa, arkadaşlar bunu geçemiyorum. Ya bu ne, ben çok hafif gitmem lazım öyle olursa. Ah, böyle mi gideyim? Şimdi de biraz hızlanmam lazım. Tam tam tam. Oh, sonunda be. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu araba çok hızlı. Bu araba çok hızlı oldu. Arkadaşlar oyun hepsi hızlanmış zaten. Resmen. Karda olduk arkadaşlar, bunun için böyle. Arkadaşlar burada bile reklam. Arkadaşlar oyun bug'a girmişti, bir de ben bug'a girdim bunu görünce. Arkadaşlar bu ne? Oha. Çık lütfen. Ah, çıktı. Bir de biraz hızlanacağız bence de. Arkadaşlar bu rahatça geçer buraya. Bir de kazandık. Geri aynı. Bir de gaza basıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Bunlar gidene kadar. Buradan böyle arkadaşlar ne bu bu? <laughs> Geç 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 geç. En sonunda burada geri geri geri. Aa! Geçemiyorum.
Ve kazandık. Arka kaldırarak kazandık. Bir de bu da ön kaldırarak. Oha. Ben bunları nasıl geçeyim baba? Aa! Araba nasıl kırılmadı? Geçmem zor olur ama belki geçerim. Aha, geçtim bile. Geçtim bile. Bir de araba çıkmıyor. Bir de sonunda çıktı. Böyle gaz. Böyle gaz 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 gaz. Böyle buradan gaz gaz gaz. Buradan böyle gaz gaz gaz. Kazandık. Arkadaşlar ee, tebrikler, biz tren olduk. Aa! Oha. Oha. <laughs> Nasıl geçti? Bir de geçtik. Ee, çok büyük bir tren olduk şimdi. Arka Oha. <laughs> Arkadaşlar bunu nasıl geçiyorum ben? Ne oluyor? Arkadaşlar bu ne? <gasps> Arkadaşlar bu çok tehlikeli. Ne oldu? Tabii ki de böyle bu. Anan. Evet evet. Oha. Ama kazanmamız lazım. Sıkıştık. Bir de kazandık. Aa, bu benim gibi yapıyor. Ben bunu arkadaşlar bunu geçmiştim. <laughs> Arkadaşlar. O bana o öldü, ben ölmedim. Ya o ölmemesi lazım. Yine en baştan yapıyoruz böyle. Hafifçe gitmemiz lazım.
Bu kere ben öldüm. Böyle zıpla. Bir de o kırıldı. Bir de ben şimdi kırılmam lazım. Ben de kırıldım. Arkadaşlar bence de burada sıkıştık. Hadi hadi hadi. Geçtik. Arkadaşlar biz... Tamam arkadaşlar bunu nasıl geçerim ki? Buradan gaza gaz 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 geçtik. Bir de yenmedik. <laughs> Buradan böyle gaz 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 gaz. Bir de buradan geçtik. Bir de buradan hafif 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 hafif. Hafif böyle aa, tam kazandık. Böyle takla atarken kazandık arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar bu ne? Bunun adını bilen ee, şey yazsın. Yorumda yazsın adını bilen. Adını yazsın yorumlarda. Buradan böyle arkadaşlar geçemiyorum ki. Sonunda geçtim. Uy. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Arkadaşlar bunu geçemiyorum ki.
Arkadaşlar oyun bug'a girmiş. Bu çalışması lazım, hani üstteki var ya, bu işaretli. Oyun bug'a girmiş. Bug'a girmemiş arkadaşlar, nasıl geçtim? Arkadaşlar az önce geçtim. Bu çalışması lazım. Arkadaşlar geçtim. E tamam. Oha. Arkadaşlar biz ev. Tam böyle. Zaten de bu bozulmaz bildiğim gibi. Bakın bozulmaz. Şey. Ne? He, şey arkadaşlar ben anladım. Buradan böyle kazandık. Böyle geç ama ya. Ve kazandık arkadaşlar. Oo. Tamam arkadaşlar. Ee, geri gitmeden kazanacağım. Arkadaşlar maalesef geri gitmezsem hiç kazanmam. Tamam arkadaşlar geçtik. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çok güzel. Ee, arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yüzümü gö gözükmek isterseniz, yüzüm gö göstereyim isterseniz e, yirmi abone olmak istiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan hafif geri gidiyoruz. Geri. Sonra gaza basıyoruz böyle. Sonra yukarıya geçiyoruz. Bir de oha arkadaşlar arabamı kaldırıyor. Hayır, hayır.
Arkadaşlar, bu turu geçeceğim çünkü e, videoyu bitireceğim bu videodan sonra. Tamam. Bas gaza, bas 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 bas. Tamam arkadaşlar. Ee, şimdi like abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Ee, yeni bölüm isterseniz like abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.